Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Murat abimle beraber Konyaaltı sahilindeyiz. Beach Park'tayız. Daha önceki videomda ucuz pahalı olarak zokaları tanıtmıştım sizlere. Bugün de hangi zokalar en çok iş yapacak onları size test ederek göstereceğiz. Acaba boşa mı para veriyoruz yoksa gerçekten de pahalı zokalar daha mı çok iş yapacak? Şu şekilde alttaki zokalarımız pahalı. Bunlar Yazuri. Bunlar da Yamashita. Bunlar da 25, 30, 35, 40 liraya aldığımız zokalarımız.
Şunların da fiyatlarını söylüyorum istersen.
Bunlar da ortalama 300, 280, 300 civarında.
280-300 civarı.
Şunların ikisi de ortalama 200-250 civarında. Daha önce de videomda tanıttığımda Varta'nın UV ışını, mor ışık. Bu şekilde de glowlayacağız bunları. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde de glowlayarak spin takımlarımız da burada. Herkese iyi avlar diliyorum. Şimdi videoyu kesik kesik size şey yapacağım. Çekeceğim. Önce ucuz zokalardan deneyeceğiz. Daha sonra da pahalı zokalara geçeceğiz.
Pahalıları ben deneyeceğim. Ucuzları sen deneyeceksin.
Evet.
Ya bir nevi kim iyi olan kazansın hesabı.
Evet. İyi olan kazansın. Murat abi pahalıları deneyecek. Ben de ucuzları deneyeceğim. Glow'larımız için de Varta'nın UV ışını var. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zokalarımızı attık. Aksiyonlarımız devam ediyor. Ucuz zokalarımızı attık. Aslında Murat abi de ucuz zoka, pahalı zoka atacaktı. Fakat o da merayı tam bilmediğimiz için o da ucuz zoka attı. Şu ana kadar iki tane kaçırdım. Birisi ufaktı. Muhtemelen sübyeydi. Ama birisi de bayağı büyüktü. Gerçekten bayağı büyüktü. O da benim biraz daha acemiliğime denk geldi. Tam kıyıya geldi, kaçırdım. Zokadan kurtuldu. Devam ediyoruz avımıza. İnşallah daha büyük kalamarlar peşindeyiz. Rast gelsin herkese.
Bak
Murat abi zokasından pek verim alamadığından dolayı şimdi zoka değişimi yapıyoruz. Farklı bir
bu daha önce çok verim aldığımız, çok av yaptığımız bir zoka. Hani bu kendini kanıtlamış, bizim kendimizce daha doğrusu kanıtlamış. Yazure'nin turuncu rengi.
Şöyle bunu da görsün arkadaşlar. Bu bayağı bir avcı bir zokadır.
Evet.
Bayağı şey yaptım ben bunda. Bayağı kalamar aldım yani. Bunu deneyeceğiz.
Bu arada arkadaşlar 2,5 inç bu.
Evet. Bu daha ufak.
Biraz önceki 3 inçti.
Ötekinden pek verim alamadım. Çünkü büyük bir zoka. Bilmiyorum, bu renk belki işlemedi burada. Bir de bunu deneyeceğim. Daha sonradan şu Yamashita mı deneyeceğim? Yeni aldığımı. Bunda bayağı şeyim ben. Bayağı ümitliyim bundan. Bayağı güzel renklere sahip. Glow'u çok güzel. Yani baksanıza şöyle pırıl pırıl parlıyor her yer. Şimdilik devam ediyoruz bakalım. Herkese rast gelsin diyoruz. Değil mi Emre?
Evet, herkese rast gelsin arkadaşlar. Ava devam. Namı değer ses getiren adam Murat Baytan atışını yapıyor. Evet. Güzel bir atış.
Hadi bakalım rastgele. Allah nasibimiz, kısmetimizi bol etsin.
Rast gelsin arkadaşlar. Amin inşallah. Ava devam. Evet. Murat abimiz bir tane sübye yakaladı. Güzel bir sübye.
Evet.
Şu şekilde.
Yine hani turuncu yazuremiz bizi şey yapmadı. Utandırmadı. Şöyle yüzümüze doğru tutmayalım da tükürmesin yüzümüze.
Şu şekilde. Evet. Tükürmesin sana.
Aynen.
Gerçekten güzel bir sübye. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yazuro zokamız, pahalı zokamız bu. Şu an benim zoka şu an kesti açıkçası. Uygun zoka şu an tükürdü. Evet, şu an güzel tükürüyor.
Hadi bakalım. Hava devam.
Hadi bakalım. Ava devam.
Güzel güzel bir boy. Hani kötü bir boy değil.
Evet, bunlar
Bak görüyor musun? Nasıl rahatlıkla çıkıyor.
yemlik. Şu şekilde.
Yemlik değil, yemelik. Ne yemlik?
Yemelik. Evet.
Ben onu yeme bırakır mıyım be?
<laughs> Bayağı da güzelmiş ama maşallah. Hadi bakalım, rast gelsin. Ava devam. Evet. Murat abinin ikinci siftahı.
Gelmiyordu.
Şöyle. Yine yazıyor. Evet.
Bu şekilde göstereyim. Yine emektar.
Evet, yaşlı yemekler yine yüzümüzü kara çıkarmadı.
Bu şekilde gösterelim. Bugün çok bir av yapamadık ama bayağı bir de kaçırdık. Öyle söyleyeyim size.
Evet, şöyle. Güzel boy.
Güzel boy, evet. Yani şu ana kadar hep pahalı zokalar iş yaptı. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Hala yemeye çalışıyor. <laughs> Hala yemeye çalışıyor.
Ha, gidiyor lan. Oğlum tut lan, gidiyor.
<laughs> Gitmeye çalışıyor.
Gidemezsin, sen benim olsun artık.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir avuç dolusu. Güzel bir şey.
Ortalama nereden baksam bir 300 gram var gibi.
Var var.
Çok güzel. Zokamız bu. Herkese iyi avlar dilerim. Bu akşamki avımızı sonlandırıyoruz.
Çok iyi.
Saat geç olduğu için bütün zokalarımızı deneyemedik. Yazuri'nin turuncu 2,5 inç zokası bugün çok güzel iş yaptı. Murat abi aldı iki tane sübye. Yani sübyeler de bayağı güzel. Aynı zamanda benim denediğim şu şekilde şu ikisi ucuz zoka. Şu Yazuri'nin pahalı zokası. Kaplarını ben değiştirdim tabii ki. Bunlar iş yapmadı bugün. Belki de nasip değil. Ama ve lakin şu zokada gerçekten çok büyük bir kalamar kaçırdım. Bu da benim acemiliğim oldu. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş.
Evet, o senin acemiliğine denk geldi. Çünkü kalamarı kaldırarak değil, yan çekerek aslında karadayken daha iyi olurdu ama Emre kaldırdığı için kalamarı tabii ki haliyle kurtuldu. Biraz da acemiliğine geldi. Daha yeni başlıyor çünkü. Kaldırmasaydı kesinlikle büyük bir kalamar geliyordu.
Kesinlikle. Biraz da bayağı bir benim acemiliğim oldu.
Evet.
Bu 3 inç bu arada. Ortalama 25 TL'ye almıştım. Gerçekten çok güzel iş yaptı. Aynı zamanda kaçırdığım gibi iki tane de vuruş aldım bundan. Çok güzel kaçırdım. Yani saldı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama Murat abi biraz daha usta olduğu için ve aynı zamanda zoka da çok güzel olduğu için Yazuri'nin şu şekilde iki tane güzel bir sübye aldık.
Evet.
Bayağı iri sübyeler.
Bu arada Antalya'da Konyaaltı'nda genelinde turuncu iş yapıyor. Onu görüyoruz. Hani şöyle baktığımızda bu Zoka turuncu. Sonra senin kaçırmış olduğun zoka turuncu.
Evet, kaçırmış olduğum turuncu.
Bizim anladığımız kadarıyla Antalya Konyaaltı sahilinde hani turuncu renkler daha çok iş görüyor. Hani siz de tercih yaparsanız turuncudan yana olursa hani daha çok iş yapar diye düşünüyoruz. Tabii ki bu kendi bizim analizlerimiz.
Evet.
Belki daha ustalarımız vardır. Onlar daha farklı hani der ki işte yeşil daha iyi iş yapar, kırmızı iş yapar. Bu sadece bizim analizimiz. Yani takdir size ait. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bu arada saat geceyi 2 ettik. Emre'yi takipte kalın. Gerçekten çok uğraşıyor. Yani likelamayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Hepinize iyi geceler.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı geceler. Keyifli seyirler. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.